Ben Doktor Gülgün Tunçay. Mavi Hospital'da göğüs hastalıkları uzmanı olarak çalışıyorum. Bugün size sigara bağımlılığı ve bırakma yöntemlerinden bahsedeceğim. Sigara içenler sigaranın sağlığa zararlı olduğunu bildikleri halde içmeye devam ederler. Bunun sebebi bırakamayacaklarını düşünmeleri ve bırakırken zorlanacaklarını düşünmeleridir. Sigara içenlerin %3 ila 5'i kendi kendine bırakabilir. Bağımlılığın dereceleri vardır. Hafif, orta, ileri ve çok ileri derece bağımlılık. Bağımlılık düzeyine göre biz hastalara tıbbi tedavi yöntemleri, nikotin replasman tedavileri ve davranış terapileri uygulamaktayız. Sigara bırakmada önerilen tedavi şekli tıbbi tedavidir. Çünkü etkinliği kanıtlanmıştır. Bunun dışında biyorezonans, akupunktur gibi yöntemleri önermemekteyiz. Bağımlılıktan kurtulmak güçtür ancak imkansız değildir. Kararlılıkla başarılabilir. Siz de bu konuda yardım almak istiyorsanız Mavi Hospital bünyesindeki sigara bıraktırma polikliniğimize başvurabilirsiniz. Sağlıklı günler dileriz.